Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir çiçek videosuyla karşınızdayım. Bugünkü çiçeğimi yine A yüz bire gelen çiçeklerden bir tanesi. Pek çok kişinin alacağını düşündüğüm ve bakımını merak eden pek çok kişi olacağı için bu videoyu çekmeye uygun gördüm. Ancak videoma başlamadan önce hatırlatmamı yapmak isterim. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda yeni açtığımız Çiçekler ve Bitkiler Dünyası Instagram hesabından da beni takip ederek yine oradan da soru ve görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Bugün sizlere antoryum çiçeği, diğer ismiyle flamingo çiçeğini sizlere tanıtacağım. Bakımı, sulanması, bulunması gereken ortamla ilgili size kısaca basit bilgiler vereceğim. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi on iki santimlik saksıda bulunuyor. Ve benim aldığım e, flamingo çiçeği oldukça büyük. E, fiyatı da kırk T L. E, aynı zamanda kaktüsler vardı. E, yılan kaktüs ve birkaç çeşit mamiller kaktüs. Bu şekilde birkaç çeşit daha kaktüs vardı. Kaktüsler dokuz doksan beş liraydı. E, bir de kalanşolar ge- gelmişti. Ancak kalanşoları e, almanızı çok tavsiye etmem. Hem küçük saksılardaydı. Çiçek açmışlar ancak evinize getirseniz onları bir iki hafta içerisinde kuruyup solacak çiçeklere benziyordu. O yüzden oradaki kalanşolara ben para vermenizi çok da tavsiye etmiyorum. Bu flamingo çiçeğini, diğer ismiyle antoryum çiçeğini aldım ben. on yedi Aralık Perşembe gününün kataloğunda bulunuyor bu flamingo çiçeği. Biraz erken geliyor çiçekleri satamadıkları için daha erken geliyor. O yüzden sizin on yedi Aralık Perşembe'yi beklemeden e, özellikle cumartesi pazar gününden itibaren bakmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir pakete sarılmış. Ee, genel olarak çiçeklerin hepsine baktım ben. En sağlıklı olanını almaya çalıştım ama benim gördüğüm çiçekler çok küçük değildi. Ee, antoryum çiçeğinin e, kırmızı renkli e, kalp şeklinde güzel çiçekleri var bu şekilde. Her mevsim çiçekli kalabiliyor bu bitki. Yani özel bir mevsimi yok çiçek açması için. Gördüğünüz gibi şu çiçekleri yeni açmak üzere. E, bu açmış çiçeği. Öncelikle bulunması gereken ortamdan bahsetmek istiyorum antoryum çiçeğini. Antoryum çiçeği aydınlık ortamları sever. Ancak bu aydınlık ortam e, direkt güneş ışığı alan ortam değil. Bu bazen çok karıştırılabiliyor. Ee, özellikle evinizin aydınlık bir yeri, doğu cephesi, güney cephesi olabilir. Perde arkasından güzel filtreli güneş ışığı alan, güneş ışığı alması gerekiyor antoryum çiçeğinin. Eğer yeterince güneş ışığı alamazsa e, Yeterince de çiçek açmamaya başlar bitkiniz. Bitkinizin çiçek açmamasından, yapraklarının kararması, renk değiştirmesinden de bitkinizin bulunduğu yeri sevmediğini anlayabilirsiniz. Evinizin aydınlık, güneş alan bir yerine konumlandırmanız gerekiyor. Özellikle sabah güneşi antoryum çiçeğinin gelişmesi için çok etkili. Günlük minimum üç dört saat kadar güneş ışığı almalı. Ve bir salon bitkisidir antoryum çiçeği. Ee, sıcak ortamları sever. Çok soğuğa ya da çok sıcağa dayanamaz. O yüzden antoryum bitkisini dış ortamda büyütmeniz çok da uygun değildir. Çünkü antoryum dış ortamda direkt güneş ışığından yaprakları direkt yanarak ölür. Yani normal insanların yaşayabileceği sıcaklıkları seven bir bitki. Zaten üzerinde de on yedi yirmi beş derece arası sıcaklıklarda, hatta otuz dereceye kadar çıkabilir. Ancak yazın çok sıcak havalarda dışarıda kalmasını ya da kışın çok soğukta dışarıda kalmasını önermeyiz antoryum çiçeği için. Antoryum çiçeği nemli ortamları sever. Aslında Amerika'dan gelen tropik bir bitki antoryum çiçeği. Biraz nemli ortamı sever. Ee, bulunduğunuz evde, şimdi bazı evlerde buhar cihazı olabiliyor. Ee, özellikle çocukların yaşadığı evlerde. Ee, bu tip buhar cihazı çalıştırabilirsiniz ya da e, üzerlerine fıs fısla e, su sıkabilirsiniz. Bu da nemlendirmesini sağlar ya da farklı bir yöntem. Altına bir tabak koyarak tabağın içerisine su doldurup e, dibine de çakıl taşı koyacaksınız. Yani direkt suyun içinde kalmamış olacak bu şekilde saksı. Alttan gelen buharı almış olacak bitki. Bu şekilde e, nemli ortamı sever. E, yapraklarını e, zaman zaman böyle temiz bir bezle silebilirsiniz. Gördüğünüz gibi geniş, parlak, sanki yapma çiçek gibi yaprakları var. Eğer güzel temiz bir bezle silebilirseniz, bu çoğu bitki için geçerli aslında. Bitki daha güzel fotosentez yapar e, ve renkleri daha homojen olur bitkinin. E, aynen bir cilt gibi, yani cildin de gözenekleri tıkanır, hava almazsa bu sefer sorunlar çıkmaya başlıyor. E, bitkilerde de aynı şekilde yaprak temizliği önemli. Zaman zaman duş aldırabilirsiniz. Duş aldırmaktan kastım çok tazyikli olmayacak bir şekilde fıskiye ile bitkinin yapraklarını yıkayabilirsiniz su tutarak. Bu da bitki için faydalı olur. Ee, toprağı aslına bakarsanız çok iyi görünmüyor. A yüz birden alınan pek çok çiçeğin toprağı iyi değil. Hatta doğru bakılmadığı zaman evinize geldiğinde e, bir iki ayda çiçeğiniz ölüyor. Bu, bu daha önce çektiğim A yüz bir çiçek videoları içerisinde de e, çok fazla e, izleyicimden bu şekilde mesaj geldi. Açıkçası çok sağlıklı, çok cins bitkiler değil A yüz bire gelenler. Toprağı çok kaliteli değil. Ancak doğru bakımla siz bu bitkileri çok güzel yaşatabilirsiniz. Örneğin toprağı iyi değil, bir süre sonra sineklenmeye başlıyor. E, toprak değişimini yapabilirsiniz. Aslında e, bu flamingo çiçeği, antoryum çiçeği için toprak değişim zamanı senede bir ya da iki yılda birdir ve İlkbahar aylarında, Nisan, Mayıs, Mart aylarında toprak değişimi yapabilirsiniz. Ancak toprağını ben çok kaliteli görmedim. O yüzden toprağını değiştirmeyi düşünüyorum bu çiçeğin. Aynı şekilde çok fazla hava kökü çıkmışsa, yani artık etrafa taşmaya başladıysa kökler ya da bitkinizi saksınızdan çıkardığında her yeri kök sarmışsa, saksının tabanından kökler çıkıyorsa o zaman e, direkt toprak değişimini yapabilirsiniz. Onun haricinde kendi evinizde bakıyorsanız e, bitkiye senede bir ya da iki senede bir toprak değişimi yapabilirsiniz. Ee, daha iyi çiçeklenebilmesi için sıvı bitki gübresi faydalı olur. Daha uzun süre çiçekli kalabilmesi için. Yine piyasada satılan sıvı bitki gübreleri var. Bunlardan kullanabilirsiniz. Ya da e, orkide besinleri de e, flamingo çiçeği için, antoryum çiçeği için uygundur. Toprağına geldiğimizde ise e, antoryum çiçeği geçirgen bir toprağı sever. Aynı zamanda da humuslu bir toprağı sever. Humuslu topraktan karşı, kastım organik ve mineral maddeden e, zengin bir toprak olması gerekiyor. Öncelikle torf toprağı, kaliteli bir torf toprağı kullanmanız gerekiyor. İçerisine birazcık e, çakıl taşı kar- karıştırabilirsiniz ya da lekat karıştırabilirsiniz. Bu kendi toprağında oldukça fazla kokpit dediğimiz Hindistan cevizi kabuğu parçaları var. Yine ondan da karıştırabilirsiniz toprağına. Eğer e, hayvan gübresi varsa hayvan gübresi de bir miktar karıştırabilirsiniz. Çünkü organik madde açısından zengindir. E, bitki de sever organik maddeyi. E, sulaması bizim için önemli. Sulaması toprağını aşırı kurutmadan ancak sürekli de ıslak kalmayacak şekilde sulamasını yapmak gerekir. Tam olarak gün vermek istemiyorum ama çünkü havanın sıcaklığına göre değişiyor. E, haftada bir sulama yapmanız yeterli. Tabii elinizle önce bir toprağını kontrol edersiniz ya da bir çiviyle şöyle bir iki santim aşağı inersiniz. Eğer toprakta nem varsa e, ya da çok kurumuşsa sulayabilirsiniz. Eğer toprak hala ıslaksa e, sulama yapmamanızı öneririm. Çünkü köklerini çürütebilirsiniz. Saksı değişimini yaparken de nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Saksı değişimini yaparken örneğin bu on iki santimlik saksı çapında. Bir sonraki saksı değişiminde bir boy büyük saksıya geçmek gerekiyor. Çünkü çok büyük saksıya aniden bir bitkiyi alırsanız, bu sadece antoryum çiçeği değil pek çok bitki için geçerli. E, bitki bütün gücünü köklenmeye harcıyor. Gücünü köklenmeye harcadığı için de haliyle üst kısmı hiç büyüyemiyor ya da çiçek açması gecikebiliyor bitkinizin. O yüzden bir boy büyük saksıya almak önemli. Mutlaka drenajlı saksı olsun. Drenajlı saksıdan kastım altında böyle küçük delikleri olan Su tutmayan saksı anlamındadır drenajlı saksı. Mutlaka drenajlı saksıda bulunsun antoryum çiçeğiniz. Ee, antoryum çiçeğinin bulunması gereken ortamı, sulamasından bahsettim. Çoğaltılmasından bahsetmedik. Antoryum çiçeğinin çoğaltılması bir tohumla olur. Çiçeğinden alacağınız tohumlarla olabilir. Ancak ben hiç tohum yöntemini denemedim ki pek çok çiçek için biraz zor ve uzun sürecek bir yöntem. Genellikle üreticiler falan kullanıyor bu yöntemi. Ee, bizim evlerimizde sıklıkla, rahatlıkla yapabileceğimiz çoğaltma yöntemi ise e, bu diplerinden yeni filizler veriyor. Bunu da toprak değişimi zamanında çoğaltırsanız iyi olur. Zaten saksı değişimi yapacağınızda yeni verdiği filizlerden bir tane koparabilirsiniz. O kısa sürede zaten köklenmiş olduğu için yeni filizler vermeye başlıyor. Yani dibinden verdiği yavruları ayırıyorsunuz. Diğer bir yöntem ise çelikle çoğaltma. Örneğin kalın, güzel kalınlaşmış bir dalı güzel bir şekilde kesip suya koyup ya da toprağa ekerseniz o da bir süre sonra köklenip yine e, filizlenmeye başlayacaktır. Bu da çelikle çoğaltma yöntemi. Evimizde sıklıkla bunları kullanabiliriz. E, yine çoğaltmayı da havaların sıcak olduğu dönemlerde yapmanız uygundur. E, bu dönemler yani Mayıs ayından e, Ağustos, Eylül ayına kadar her dönemde çoğaltma yapabilirsiniz. Ancak kışın soğuk havalarda çoğaltma yapmanızı önermem. Bitkinin köklenmesi çok gecikir. Ee, kesinlikle evinizde salon bitkisi ancak e, kışın e, evinizde kaloriferin ya da sobalı evdeyseniz sobanın yanmadığı bir evde bulunmasın, bir odada bulunmasın. Çünkü on beş derecenin altındaki sıcaklıklara dayanamadığı için e, yani bu sıcaklıklarda ölmese bile bitkiniz gelişemiyor ya da çok yavaş gelişiyor. Çiçek açamıyor. Aynı şekilde otuz derecenin üstündeki sıcaklıklarda da bitkiniz çok iyi gelişemiyor. En ideali oda sıcaklığında yirmi yirmi dört derece arası hem çiçek açması daha fazla oluyor hem de bitkinin yaprak gelişimi daha fazla oluyor. Gördüğünüz gibi hem çiçekleri hem yaprakları kalp şeklinde. Çok hoş, böyle yeni işe başlayanlar, yeni açılışlarda falan genelde sıklıkla gönderiliyor. O yüzden pek çok kişinin evinde var. Ben bu barış çiçeği, bu çiçeği, antoryum çiçeğini barış çiçeğine benzetiyorum. Barış çiçeği de yaprak formu olsun, işte çiçeğinin formu olsun, barış çiçeğine benzetiyorum. İkisini de gerçekten çok seviyorum. Çok hoş bitkiler. Eğer A yüz birden görüp de tereddüt ettiyseniz al, alıp almamak konusunda ben almanızı tavsiye ederim. Çünkü genel olarak yedi sekiz tane bitki vardı. Genel olarak sağlıklı görünüyordu. Tabii bir de ev, evinize geldiğinde kaliteli bir toprakla toprak değişimini yaparsanız çok daha iyi olur. Yine birkaç çeşit kaktüs vardı. Kaktüsler de genelde piyasadaki fiyatlardandı. Yine kaktüs de alabilirsiniz ancak tekrar söylüyorum, kalançoları yani almaya değmez. Kısa sürede kuruyacak kalançolar.
Aynı fiyata farklı bir yerden daha sağlıklı kalançolar alabilirsiniz. Bu videomun da sonuna geldim. Umarım sizlere faydalı olabilir, olabilmişimdir. Antoryum çiçeği ya da farklı çiçeklerle ilgili soracak sorularınız varsa aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.